Merhaba arkadaşlar. Çöp kovası montajını söyleyeceğim şimdi. Anlatacağım. Marka marka fark ediyor. Bu Starax marka. Starax markanın şablonu içinde, diğerleri de içinde. Fakat diğerlerininki biraz daha basit. Şablonun kapağı tuttuğunda içeriye delik yerler var. Oradan işaretliyorsun, takıyorsun. Ama bunda öyle değil. Sağ kapak, sol kapak var bunda. Şimdi bu sağ kapak montajı, bu sol kapak montajı. Sol kapak montajı bu şekilde olduğu zaman bu sol kapaktır. Şimdi şöyle karşına alıyorsun. Delik karşında. Menteşe sağ taraftaysa bu sol kapağı montajı yapılıyor. Ben montajını yaptım. Ben size ölçülerini söyleyeceğim. Şimdi bu sol kapağımız. Bakın şu şekilde. Zaten montajı yapılmış şeyleri, demirleri burada. İkisi. Bu da kapağı takılıyor. Pimli olanı çöp kovasının altına geçiyor. En son şuradaki de ipin aparatı. Yerden altmış altı santim. Bunun yüksekliği on altı santim. Bunun yüksekliği on altı buçuk santim. İkisinin arası yirmi yedi nokta üçtür. yirmi yedi santim üç önünde boşluk veriyoruz. Ve burada da zaten ölçüleri söylüyor. Şimdi ölçüyü bırakalım. Yani ustalarımız daha pratik şey yapabilirler. Şimdi bakın. Kapaktan iki santim alıyoruz. Boydan çiziyoruz. on altıyı aldık, vidaladık. yirmi yedi nokta üç aldık, vidaladık. Buradan bakın buradan on iki santim. on iki santimi aldık, vidaladık. Bu on altı nokta üç olacak. Pin buraya geçiyor. Bu bundan yarım santim biraz daha yukarıda. Maksat e, rahat gidip gelsin. Şimdi bunu bu şekilde yaptığımızda altmış altı santim. İster bunu ölçüp yapın buradan yirmi üç santime. İsterseniz bu montajı yaptıktan sonra şu şekilde. Bakın şurada şey var, aparatı var orada. Oraya geçiyor. Bu da buraya geçiyor. En son şöyle bir pin var. Kovayı sökmek için. Bu da burada. Çöp kovasının montajı bu şekilde. İpi de bakın isterseniz ölçüye göre yapın, isterseniz açın. Bağladığımız aparata bu şekilde takın. Karanlık olduğundan tam göremiyorum. Heh, bu şekilde kapatıyoruz. Çöp kovamız bu şekilde. Açıyoruz. Yani basit aslında. Eğer ki hiçbir şey bilmiyorsanız kovayı getirin, dolabın içine girin, içinden vidalayın. Yani şaka yaptım onu da. Ee, ölçüleri bu şekilde. Çöp kovamız Starax marka. Yanılmıyorsam aydınlatıcı oldu. Takabiliriz artık. Hayırlı uğurlu olsun.